Herkese hayırlı çalışmalar dileyerek yeni bir deneme çözümünde yine sizlerle birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bugünkü çözeceğimiz deneme Kanguru Yayınlarına ait bir T Y T denemesi. Haydi bakalım birinci soruyla başlayalım. Şimdi soruyu dikkatlice okuyorum. Yukarıda verilen dikdörtgenlerin hangileri yarıçapı iki birim olan bir çemberin iç bölgesinde dışarı taşınmadan yerleştirebilir? Yani ne demek istiyor? Bunun etraflarına ne geçmesi gerekiyor? Çember geçecek ama bu dikdörtgenler veya kare, şurası üçe üç kare dışarıya taşmayacak. Şimdi neyi biliyoruz biz? Açılar hep doksan derece. Peki bu açılar doksan derece olduğu için bunların köşelerinden ne geçer normal şartlarda? Çember geçer. Güzel. Şimdi taşmaması için, taşmaması için tam köşelerinden çember geçseydi. Örneğin şöyle köşelerinden çember geçti. O zaman bu çapı kaç olur? Evet, üçün karesi ikinin karesi de kök on üç. Güzel. Bunun köşelerinden çember geçtiğini yine düşünüyorum. üç, dörtlü üçgeni vardı. Evet, beş. Bunun köşelerinden çember geçseydi evet üç var, üç var. O zaman bu çemberin çapı da kaç olur? üç kök iki. Ama benden ne istiyor? Yarı çapı en fazla iki olacak. O zaman çap kaç olur? dört. Demek ki çapı dört ve dörtten aşağılarda olanlarda sıkıntı yok. dörtten yukarıda olanlarda sıkıntı var. Hangilerinde? ikide. Bakın dörtten yukarıda. O zaman bunun da çapı kök on sekiz. Evet, bu da kök altı. Bu da yukarıda. Demek ki neyden çizilebilir? Sadece ve sadece birinci şekil rahatlıkla dikdörtgeni içine sığdırabilir. Güzel bir çember sorusuyla başlamış olduk arkadaşlarım. Anlaşılmayan bir yer yok galiba. İkinci soruma geçiyorum. Evet, diğer soruma bakıyorum. Burada da güzel bir soru sorulmuş. Bir kenarı yedi birim olan kırmızı kareler üzerinde. Demek ki hemen şuraları yedileri yazayım. Bir koşu parkı oluşturulmuş. Bir mavi koşu parkı oluşturulmuş. Bir de mor koşu parkı oluşturulmuş. A noktasında koşmaya başlayan yarışmacı mavi yolu kullandığında otuz dört birim. Demek ki şöyle bir şey. Şu sarıya x desem, sarıya x dedim. Evet. Şurası ne kalır? Evet, yedi eksi x. Şuraya da y. Şimdi mavi yolu hesaplarsam mavi yolda ne var? Evet, mavi yolda ne var? yirmi bir var. X var. X var. Y var. Kaç eşit olmak zorundaymış bu mavi yol? otuz dört. Güzel. Mavi yolu yaptık. Şekil ikideki A noktasında koşmaya başlayan bir yol yarışmacı mor yolu kullanırsa ne kadarlık yol alır? Ha, demek ki bak bana neler lazım? Yine şuradaki x'ler lazım. Öyle değil mi? O zaman şuradaki iki x artı y'ye ne kalır? Evet, on üç. Şuradaki Pisagor'u görüyor muyuz? Nasıl o Pisagor? Y'nin karesi x'in karesi artı yedi eksi x'in karesi. Ben burada y'yi çeker. Yerine yazarsam on üç eksi x'in karesi eşittir. Evet, x'in karesi artı yedi eksi x'in karesi. Bu tip sorularda genelde ne çıkar arkadaşlar? Tanıdık üçgenler çıktığını biliyoruz. X yerine dört yazdığım zaman dört, üç, beş. Evet, demek ki x dört. X yerine dört yazdığım zaman, x yerine dört yazdığım zaman, evet dört yazalım. Buralar hepsi dört olur.
Buraya ne kalır? üç. Şimdi aldığı yolu hesaplayacağım. Evet, aldığı yolda ne var? X yerine dört koyduğum zaman e, burası da üç. Hepsini toplarsam çevresi kaç yapar? yedi, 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 dört, dört, dört. Burada da üç var. otuz altı mı yapıyor? Evet, otuz altı yapıyor. Kaç birim yol gitmiş? otuz altı. Bakın çok güzel bir T Y T sorusu arkadaşlar. Tam bir T Y T ayarında iki bin yirmi iki tayfalar için diyelim. Anlaşılmayan bir şey yok. Evet, bakın geçiyorum. Evet. Çok kaliteli bir katlama sorusu daha geldi sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat. Katlama sorularında amacımız neydi bizim? Aynayı görmek, şekli eski haline getirmek. Demek ki B buradaymış. Ama dikkat edin, şu uzunluk eskiden şu uzunluğu da eşitmiş. Bunu da unutmayalım. Şimdi burada katlama yapıldığı için bu açı otuz altı derece. Güzel. Bu açı otuz altı. Katlama yaptığım için evet burası da otuz altı olur. Evet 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 burası da otuz altı olur. E peki neyi yakalamış oluyorum burada? Şurası yetmiş iki oluyor. Burası da yetmiş iki oluyor. Yani ben bu uzunluğa K desem bu uzunlukta K otuz altı otuz altı için burası da K. E burası yetmiş iki çıktı bakın. Burası da yetmiş iki çıktı. O zaman buraya M desem K artı M desem şu S S de K artı M olur. E peki bu S S K artı M ise bu da S S K artı M. O zaman buraya ne kaldı? Evet K kaldı. Aa, bu da X, bu da X çıktı. iki iç bir dış. iki x yetmiş ikiden X'im ne çıktı? otuz altı. Harika bir katlama sorusu arkadaşlar. Bakın katlamada tekrar ediyorum. Aynayı gör, aynayı gör. Aynayı gördükten sonra eşit uzunluklar ve eşit harfler gelir. Lütfen bunlara dikkat. Güzel bir soru. Güzel bir katlama sorusu. Harika. Hadi bakalım. Geçiyorum diğer sorumuza. Şekildeki dikdörtgen içinde bir kağıt parçası bir yüzünü aşağıdaki gibi on eş dikdörtgen çizilip dikdörtgenler turuncu renge boyanmış. Kağıdın bu yüzdeki boyanmayan bölgelerin alanı on iki birim kare olduğuna göre A B C D dikdörtgenin çevresidir. Şimdi bakın bu şeklin şuradaki dikdörtgenleri sağa doğru kaydırdığında bir tane dikdörtgen boş kalır. O zaman ne çıkıyor? Evet. Bir birim kaydırdım bak buraları xx. Dikdörtgenin demek ki bu kenarı üç x. Kısa kenarı x. Buradaki boşluğun tam bir dikdörtgene denk geldiğini görüyoruz. E dikdörtgenin alanı üç x çarpı x on ikiye eşit. X kare dörtten evet x dört. Buralar üç x, buralar üç x, buralar üç x, burası dört x. O zaman bunun çevresinde x yerine iki yazdığım zaman burası kaç olur? altı olur. E burası kaç x yaptı? Evet. dokuz, on bir x mi yaptı? on bir x yaptı. E buraya da x yerine iki koyarsam yirmi iki. Neyi söyle bana? Çevreyi iki tane altı artı yirmi ikiden çok rahat. Kaç buluruz? elli altı. Yine güzel bir T Y T sorusu. Sadece buradaki mantıkla tekrar ediyorum. Şurada işte kalan dikdörtgenleri birleştirdiğimde sağa doğru birleştirdiğimi düşünün. Bir tane boşluk dikdörtgen alanı kalıyor. E zaten boşluğun alanı kaç olduğunu vermiş? on iki. Oradan x'i bulduk. Olay bitiverdi.
Evet, güzel. Haydi bakalım. Diğer soruya geçelim. Evet, geçiyorum. Bir dikdörtgen mavi yüzü, ön yüzü mavi, arka yüzü sarı. Önce böyle katlanmış, sonra böyle katlanmış. Şimdi bakın, böyle ikiye katlanma şekillerinde rasyonel sayılar uğraşmamak için örneğin buraya x, x dersen hemen buraya da y, y de. Çünkü ortadan katlanıyor. E şimdi birinci durumda burası x kadardır. Şurası yine nedir? iki y. Aynı dikdörtgen çünkü iki y. Bu durumda neredir? Burası iki x'tir. Burası da y kadardır. Şimdi ne demiş? Soruyu okuyalım. Şekil birdeki dikdörtgenin çevresi iki tane iki y artı x. Kaç eşit? on altıya. Hemen iki y artı x'i kaç bulurum? sekiz bulurum. Doğru mu? Doğru. Evet. İkinci şeklindeki çevresi kaç vermiş? yirmi birim vermiş. Yani iki tane iki x artı y yirmi eşit. Sonuç iki x artı y de kaç eşit? Evet, ona eşit. Şimdi bu denklemi çözmek için yukarı iki ile çarpabilirim. dört y artı iki x on altı. Taraf tarafa çıkarıyorum. X'ler gitti. dört y y de gitti. Ne kaldı? üç y eşittir altıdan. Evet, y'yi kaç bulmuş oldum? iki. Y yerine iki koyarsam dört. X'te dört mü çıkıyor? dört. Şimdi büyük dikdörtgende yerine koyalım. Evet, iki x'i sekiz. iki y dört. Bu durumda bana neyi soruyor bu durumda? Evet. Bu durumda bana buranın, buranın, buranın alanını soruyor. E sekiz kere dört kaç yapar? otuz iki. Evet, güzel bir soru çözmüş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi rasyonel sayılara uğraşmak istemediğim için ne yaptım? Büyük sayılar verdim. iki x ikiye verdim ki tam ortaya iki bölümünde rasyonel sayılar karşıma çıkmasın diye. Evet, geldik şimdi diğer sorumuza. Geçiyoruz. Bu soru çok güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bana silindirin ve koninin hacmine nasıl bulunacağını göstermiş. Şekil birde yüksekliği on iki birim olan bir koni var. Bu koni A noktası tam orta noktada bir delik açmış. E, delik açtığı zaman yukarıdaki su şöyle yapayım. Şu yukarıdaki su ne yapar? Ne yapar arkadaşlar? Evet, aşağıya dökülmeye başlar ve dökülmüş. Aşağıya dökülen su tam koninin tepe noktasına kadar gelmiş. Bu durumda silindirin son yüksekliğini soruyor. Dikkat edin. Silindirin son yüksekliğini soruyor. Şimdi öncelikle şunu bir düşünelim sevgili arkadaşlar. Koninin yarıya kadar su olduğunu düşünelim. Yani yarıya kadar değil de şöyle şekil olarak görelim. Buradaki benzerlik oranı kaç? Evet, bir bölü iki. Hacim dediği için neyi alınır? Küpü. Demek ki benzerlik oranı bir bölü iki, hacimler oranı bir bölü sekiz. Ben buraya V desem buraya kaç V? yedi V. O zaman şu suyun hacmi kaç oldu? sekiz V. Şunun yarıçapı da R olsun ki bu arada silindir de yarıçapı R. Pi R kare H neyi verecek? sekiz V'yi. O zaman V kaç olur? Pi, tabi bölü üç unuttuk, özür. Hemen üç yazalım. Pi R kare H bölü üç bölü sekiz. Doğru mu? Evet, doğru. Bu V. Peki dökülen su, şu yukarıdaki su dökülmüş değil mi? Yani yedi V dökülmüş. O zaman bunu yedi ile çarpıyorum.
yedi çarpı pi çarpı r kare çarpı on iki bölü üç çarpı sekiz. Buradaki suyun hacmi eşit olmak zorunda. Bunun da yarıçapı nedir? Yine R, pi r kare x eşit olacak. Aa bakın pi r kareler gitti. Burada on iki ile sekiz çok rahat sadeleşir. Evet ne olur? dörde bölünür üç, dörde bölünür iki. E şu üçler de gitti bakın dikkat edin. Kaç çıktı x? Evet üç nokta beş. Ama x nokta üç nokta beş. E, konide burada on iki vardı. O zaman tüm yükseklik kaç olur? on beş nokta beş. Yine çok güzel bir soru çözdük arkadaşlar. Dikkat edelim. Burada neyi anladık? Bir, koninin hacmi belli bir yerden kesildiği zaman koni hacimleri oranı bulurken benzerlik oranı neyini alıyoruz? Küpünü alıyoruz. Ondan sonra olay bitiyor zaten. Evet, hadi bakalım diğer soruya geçelim mi? Geçtik. Güzel sorular, dikkat edelim. Ayrı uzunları bir, iki, üç olan özdeş yani aynı prizmasından dört tane blok birleştirerek bir yeni dikdörtgende prizması oluşmuş. Bu prizmanın yeni soru yüzey. Şimdi bakın şuralar bir defa bir bir yazabilirim. Buraya bir bir yazdığım zaman o zaman dikdörtgenin şu ayrıtı iki oldu. Bu ayrıt iki oldu. E, yüksekliği bir. Hemen şuraya kaç kalır o zaman? üç mü kalır? Evet bak bir, iki, üç. O zaman yine burasını üç yazabilirim. Buraya üç yazabilirim. E, burası da bir var. üç var. Buraya ne kaldı? iki kaldı. O zaman yine burası bir, burası iki, burası üç. Doğru mu? Doğru. O zaman şuraya ne kaldı? bir kaldı. O zaman bu dikdörtgenler prizmasının ayrıtı iki çıktı. dört çıktı ve üç çıktı. Ha, ha, alan neydi? İkişer ikişer çarpımlardı. iki parantezinde A çarpı B, B çarpı C, A çarpı C. iki evet. üç kere dört on iki. Onu direkt yazalım. üç çarpı dört, dört çarpı iki artı üç çarpı iki. İkişer ikişer ayrıtları çarpıyoruz. Buradan on iki gelir, sekiz gelir, altı gelir. Evet cevap kaç olur? Çok rahat. yirmi altı çarpı ikiden elli iki. Çok rahat olur. Bakın kolay bir soru aslında. Hiçbir şey yok. Sadece şu formülü bir kere daha hatırlattım. Dikdörtgenler prizmasındaki şu formülü ezberleyin arkadaşlar. Sorularda bazen veriyor, bazen vermiyor. Biraz önce ne yaptık? Koni sorusu çözdük, silindir sorusunu çözdük. Hacimlerin ne olduğunu bir ver. Ama alan olaylarında alanları pek vermiyorlar. Lütfen dikkat. Evet yine güzel bir soru geliyor şimdi sırada. Anlaşılmayan bir yer yok. Geçtim. Aşağıda kenar uzunlukları üç ve dört birim olan, ha, burası üç, burası dört. Demek ki hipotenüs beş. Ben bu dikdörtgeni tam ortadan kesersem ne olur? İki tane eş dikdörtgen olur. Yani şurası üç, şurası dört, şurası üç, şurası dört, şuralara doksan diyebilirim. Ben bu açıyı A desem bu açı da A'dır. Çünkü üçü dördü görenlere B dedim. O zaman burası. E, A ile B'nin toplamı kaç? doksan. E, buralar beş beş değil miydi? Neyi soruyor? A ile B noktaları arasındaki uzaklığı soruyor zaten. A bitti zaten. beş varsa beş varsa kaç olur? beş kök iki. E, bazen de kolay sorular da gelecek. ÖSYM'de de aynı şekilde. Tüm sorular hepsi zor olmaz. Muhakkak yapabileceğimiz en az iki üç tane soru vardır diyorum ve diğer güzel soruya geçiyorum. Evet geçiyoruz. Geçtik.
Bir analitik geometri sorusu sevgili arkadaşlar. Şimdi önce bir analitik geometride şöyle bir eksenleri görelim. Sonra soruyu dikkatli okuyalım. İkizkenar dik üçgen olacak. Dik köşesi dörde dokuz. Şimdi bakın dörde dokuz olduğuna göre demek ki bunun şöyle bir şekilde olması gerekiyor bakın. Ki benim ikizkenar dik üçgenimin yatay uzunluğu dört, düşey uzunluğu şuraya kadar kaç olsun? dokuz olsun. Çünkü diğer noktalar nerede? Y ekseni üzerindeymiş bakın köşeleri. O zaman soruyorum. Burası dört. İkizkenar dik üçgen olduğu için kaç kaç yazıyorum? kırk beş kırk beş. Hemen buralarda kaç kaç olur? dört olur. dört olur. Buraya ne kaldı? beş. E şu koordinat çıktı. sıfıra beş. Diğer koordinat da çıktı. dokuza dört topladım. on üç. sıfıra on üç. Elde ettiği bu koordinatların neyini soruyor? Toplamı soruyor. Evet. Güzel bir soru idi bu da. Evet sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey yok galiba. Güzel bir deneme çözdük. Lütfen bakın bu üçüncü denememiz oldu. Bu üç tane videoyu arada bir yemek yerken dahi izleyebilirsiniz. Lütfen izleyelim. Her denemede bir şeyler öğrenmeye çalışalım. Şimdi hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Diğer bir soru çözümünde buluşmak dileğiyle iyi günler.